İnternet kullanıcılarının eğitim durumu, yaş durumu falan bu tür veriler var mı elinizde?
Şimdi bizde o tür veriler var. Tabii şöyle bir veri var bizde. Şimdi interneti kullanabilmek için bir kere bilgisayar sahibi olmanız lazım. Yani bilgisayar sahibi olmadan interneti kullanamazsınız. İkincisi, internet bağlatmanız lazım. E şimdi bu imkanlara sahip olan kesim bence Türkiye'nin zaten belli bir e, ortalamasının üzerinde bir kesim. Yani hem evinde bilgisayar olan hem de internet bağlantısı olan insanlar. Dolayısıyla bugün internette e, özellikle haber okuyan kesim Türkiye'nin ben çok elit kesimi olarak zaten bütün araştırmalarda böyle çıktı. Yani A B grubu diye sizin televizyonlarda bahsettiğiniz e, o grubun e, internette haber okuyan kesim olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla e, o, çok elit bir kesim hakikaten. Yani internette haberi takip eden kesim çok elit bir kesim.
Partiler bunun farkında değil.
Değil, değiller maalesef.
Partiler farkında değil ama peki okuyucu sizin bu haber başlıkları işte gündem, yaşam, magazin pek çok başlığınız var. En çok hangisini takip ediyorlar?
Yani bizde, ben haber vitrini için şunu söyleyeyim. Çok da ilginç geldi bana. Çok şaşırdım hatta. Bizde magazin var, spor var, e, dünya var, bir sürü bölüm var. E, gündem...
Abdülkadir Bey'e soralım. Sizce en çok hangisi okunur?
Hı? Ben cevap vermeyeyim. <laughs> İşime gelmedi çünkü yok demeyeceğim.
<laughs> Spor mu diyeceksiniz?
Şimdi bizde,
<laughs>
<laughs> Magazin okunur.
yani ben şahsen ben şahsen e, yani magazin türü yahut da sporun en çok okunacağını düşünüyordum haber
Bence de ama
Düşünüyordunuz.
vitrinde. E, geçen arkadaşlar çıkarmışlar. Çok şaşırdım. Gündem bir numarada bizde. Yani gündemdeki gelişmeler bir numarada.
yani siyasi haberler, gündemdeki olaylar.
Evet. İki numarada polis adliye var. Çok şaşırdım yani. Ee, üç numarada spor var ve magazin dördüncü bölüm bizde en çok okunan.
Ki haber vitrininde magazin oldukça renkli.
Hmm.
Renkli yani. Evet, buna rağmen dördüncü sırada.
Evet, şey, Twitter e, hayatımıza girdi. Sosyal medya özellikle bu Orta Doğu'daki halk hareketleri sırasında kendisini çok etkili bir şekilde hissettirdi. Bizde e, Twitter nasıl? Twitter'da siyaset ve seçim kampanyaları nasıl gidiyor?
Şimdi onu e, belli bir çevre çok kullanıyor, çok aktif olarak. Yani henüz daha halka yayılmış bir e, uygulama değil Türkiye'de şu an mevcut şartlar için söylüyorum. Biraz sınırlı bir uygulama. Daha çok elit kesimin, hani daha kültürlü, daha böyle e, yüksek.
Şimdi ben itiraf ediyorum, ben kullanmıyorum. <laughs> O gruba girmiyorum o zaman.
Yani onun için o kesim
Siz elit değil, halksınız siz.
<laughs> Ben elit değilim, ben halktanım.
<laughs>
<laughs>
o kesim had safhada kullanıyor. Ee, ama dediğim gibi henüz daha Twitter özellikle Türkiye'de e, yurt dışındaki kadar çok etkili değil. Ancak e, şunu kabul etmek lazım. Ben ısrarla şunu vurguluyorum. Türkiye bir e, inanılmaz bir değişim yaşadı ama biz bu değişimi henüz fark edemedik. Yani yo bütün bütün Türkiye, hatta siyasette dahil, medyada dahil hepimiz neyi fark edemedik?
Yani biz derken internet medyası mı fark edemedi, Türkiye fark edemedi.
Hani bu şunun gibi. Dünya dönüyor, biz içindeyiz ama döndüğünü hiç anlayamıyoruz. Yani halbuki dünya çok büyük bir hızla dönüyor şu an.
Bu e, bir Türkiye'de birdenbire bir internet medyası doğdu. Yani bilinen işte yerleşik ne vardı? Gazeteler vardı, televizyonlar vardı, ajans vardı, radyo vardı falan. E şimdi şu son on yıl içerisinde hiçbir yasası olmayan, hiçbir hani temel altyapısı yahut da bir mantığı olmayan bir yeni bir alan doğdu, internet medyası diye. Ve ben iddia ediyorum bugün internet medyası olmasaydı Baykal koltuğunda oturacak, oturuyor olacaktı bu seçimde. Bu çok önemli bir şey. Yani bugün eğer internet medyası olmasaydı belki de bu M H P'nin kaset olayı hiç ortaya çıkmayacaktı.
Yani kimseyi getiremedi ama götürdükleri var diye bir durum söz konusu.
Evet, yani bunu, bunu kabul etmek lazım.
Kılıçdaroğlu'nu getirdi.
Çünkü
Ha, öyle mi?
<laughs>
e, tabii yani şöyle bakmak lazım.
<laughs> Çok iyi, doğru.
Yani kaset başkanı olarak bakıldığı için.
Yani
Siz de Recep Tayyip Erdoğan gibi düşünüyorsunuz, Sayın Başbakan gibi.
Ben manşetleri aktarıyorum.
<laughs>
<laughs>